I M D B'deki puanları çok ciddiye almasak da I M D B'de puanlamasını çok sevdiğim bazı film tipleri var. Bunlardan biri de böyle I M D B puanı aşırı düşük. İşte beş küsürlerde olup Metascore'u ki I M D B sağ köşede Metascore'unu da veriyor aynı filmin ekranına girdiğinizde. Metascore ne bu arada hemen açıklayayım. Daha böyle profesyonel eleştirmenlerin işte basından, farklı web sitelerinden, dergilerden, şuradan buradan oylarının alınıp ortalamasının oraya yazılması. I M D B puanı çok düşük. Meta'ya bakıyorsunuz çok yüksek. İşte I Saw the T V Glow'da tam böyle bir film. Zaten sevgili dostum Sarp da önerdiğinde hemen dikkatimi çeken bu olmuştu. Biraz da yoğun bir dönemden geçerken böyle bir film izlemek aslında zor oldu ama konuşmak için de sabırsızlanıyordum. Üzerinden de bayağı zaman geçti. İki kere izledim. Bugün de detaylı konuşacağız. Önce spoilersız konuşacağım. Sonra spoiler kısma geçerken sizi bilgilendireceğim. Evet, I Saw the T V Glow'un da I M D B puanı beş nokta sekiz. Kimsenin izlemeyeceği o filmlerden biri. Ama metasına baktığınızda seksen altı. Bayılıyorum böyle filmlere. Çünkü seyirciyi rahatsız ettiği belli olan, belli konularda kendi elini çok açık etmeden biraz daha muallakta bıraktığı, seyirciyi aslında güvenli alanından çok fazla uzaklaştırmaya çalışan filmler oluyorlar. E tabii bazıları için çok kötü algılanabiliyor böyle bir anlatı. Bazıları çok sevebiliyor. Ben çok seven taraftayım I Saw the T V Glow'u. E, bazen yanlış marketingten de olabiliyor. Tabii bu filmler iyi bütçeleri bulmakta zorlandıklarında biraz yapım şirketleri ki burada A yirmi dört aslında çok ona düşen biri değil ki. Bence fragmanları ve görseli de çok öyle değil. Aksine daha böyle nostalji barındırdığı belli oluyor ilk bakışta. Ama tabii işte insanlar aa korku filmi izleyeceğiz. Çok acayip bir psikolojik gerilim izleyeceğiz. Büyük sürprizler yaşayacağız. Çok sert bir tatminle ve korkuyla belki de heyecanla bitireceğiz gibi düşünüp bu filmlere girebiliyorlar. E böyle girdiğiniz zaman da karşılığını çok alamayabiliyorsunuz. Çünkü bambaşka filmler çıkıyor. Aslında I Saw the T V Glow'da temelde bir, bir trans bireyin bir dönüşümünü bulma, kendini bulma hikayesi ama filmin yönetmeni Jane Schoenbrun'un açıklamalarına baktığımızda ya da onu dinlediğimizde ki ben de ilk film izlediğimde böyle hissetmiştim. Aslında daha genel, daha kapsayıcı bir yerden herkesin bir kendini bulma hikayesi var demeye çalışan bir film. E zaten ben de ilk gördüğümde şey hissetmiştim. Yani hep bizim, yani herkesin aslında çocukluğuna denk gelen dönemlerde hele de böyle evde çok anlaşılmadığınızı düşündüğünüz, ergenliğinize girdiğiniz, işte cinsellikle ilgili konularda kafanızın iyice karıştığı, ailenizin sizi çok anlamadığı, arkadaşlarınız aranızın, herkes de ergenliğe girince tabii her zaman stabil ilişkiler yaşayamıyorsunuz. Herkesin iniş çıkışları oluyor. Hele bir de Amerika gibi ki Türkiye de bu konuda sağlam bir ülke. Yani çok kendinizi soyut hissettiğiniz, asla çevrenizdeki insanlarla bağ kuramadığınızı hissettiğiniz çevrelerde büyüyebiliyorsunuz. Amerika'da da bu geçerli. E Jane Schoenbrun da böyle bir yerde büyümüş. E şimdi böyle ortamlarda tutunduğunuz şeyler tabii ki ekran ve ekranda gördükleriniz oluyor. Ekran sizin için çok büyülü bir yer haline geliyor. E benim çocukluğuma gelen dönemde işte Dawson's Creek, Buffy, işte Angel, X-Files, benim için X-Files büyük bir önem atfediyordu hayatımda. İşte bütün X-Files Türkiye forumlarının kurulmasında, orada moderasyonluk yapmaya, orada insanlarla konuşmaya, orada insanlarla tanışmaya hep başladığım yer. Hatta şu anki eşimi de oradaki forumlardan <laughs> tanışarak bulmuştum. Benim için tabii çok nostaljisi yüksek bir dönemdir. doksanlar sonu, iki binler başı. Biraz tabii millennial bakışıyla bir film ama bu arada Jane Schoenbrun'un ilk filmi de daha farklı bir noktada. O daha biraz daha Z kuşağını da kapsayacak, daha yakın dönemi de ele alabilecek bir yerde duruyor tarih olarak. Onda biraz daha videonun sonlarında bahsedeceğim o filmden de. Neyse dönersek yani ekran aslında bizim millennial'lar için, biraz daha işte Y kuşağı için çok önemli bir yer kaplıyordu. Odanıza kapandığınızda bütün hayatınız oradaydı. Ben de işte bütün gün okula git, işte çift idman yap, basketbol, işte oradan çık, dershaneye git, eve geldiğimde cuma akşamları bütün kurtuluşumun, kaçışımın olduğu dizi o X-Files oluyordu. E Jane Schoenbrun için de bu biraz Buffy olmuş. Zaten filme ilk baktığınızda böyle Buffy esintilerini biraz hissediyorsunuz o estetik olarak da. Hatta böyle seksenler doksanlar estetiğine de gidiyorsunuz. İşte Pete and Pete gibi ki o dönemin e, zaten eserlerinden böyle kesitler de var filmin içinde. O dönemin estetiğini biraz harmanlaması, biraz işin nostaljik tarafını da ele aldığımızda böyle biraz nostaljik, psikolojik gerilim gibi bir yere oturuyor. O yüzden korku filmi olmaktan çıkıyor. Ve insanları aslında kendi olma konusunda daha en baştan büyük bir yalnızın içine atarak başlatıyor. Çünkü Owen baş karakterimiz filmin içinde böyle ailesiyle çok diyalogta değil. Babası zaten var mı yok mu belli değil. Onunla konuştuğunda zaten hep mutsuz oluyor. İzlediği dizilerde bile ona devamlı cinsel yönelimiyle ilgili, cinselliğiyle ilgili atıflarda bulunuyor. E, böyle ortamlarda büyümek daha da zor. Hele de bu tarz kendinizi bulma hikayeniz içerisinde bir de cinsiyet kimliğiniz giriyorsa orada işler sizin için daha da zor ve karmaşık hale geliyor. Hele de Amerika gibi bir de yaşadığınız ortam da daha muhafazakarsa işiniz daha da zor olmaya başlıyor. Şimdi böyle bir ortamda Owen'ın tutulduğu dizi de Pink Opaque diye bir dizi. Aslında burada biraz konuyu özetleyeceğim. Pink Opaque'yi T V'de görüyor, fragmanını görüyor, çok heyecanlanıyor. Oradaki karakterleri merak ediyor. İzlemek istiyor ama izin vermiyorlar. İşte saat onda yatacaksın, dizi de on çeyrek, on buçuk gibi başlıyor. O yüzden bir türlü izleyemiyor. Daha sonra okulda Maddie ile tanışıyor. Maddie de böyle dizinin işte episode guide'larını okuyor ki eskiden bu episode, episode guide'lar çok popülerdi. Böyle dizinin bölümlerini detaylıca yazarlardı. Oradan işte siz bakıp bulurdunuz. Şimdi tabii Wikipedia'ları var bütün T V işlerinin. Oradan hızlıca bakabiliyorsunuz ama o dönem kitaplarla bu çözülüyordu. Orada dizi izleyen birini bulunca aslında zihinsel olarak ve fikir olarak yaklaşabileceğini, kendisinden büyük olsa da yaklaşabileceği bir karakter buluyor orada okulun içerisinde ve ona yaklaşıyor ve olaylar gelişiyor ve daha ilk girişten itibaren aslında bir seçim yapamama vurgusuyla giriyor film. İşte tam böyle doksan altı doksan yedi dönemi Amerika'da seçimler var. Annesi işte onun yaşı tutmamasına rağmen kime oy verelim diye soruyor. Halbuki onun seçme şansı yok. Bu da güzel bir alegori olarak filmi bize başlatıyor. Ve daha sonra Owen'ı hep böyle bir aşırı melankolik, aşırı gergin, devamlı böyle hafızasıyla rüyalarının birbirine girdiği Bir anlatı içerisinde izliyoruz. Şimdi burada rüya deyince şey zannetmeyin. Hani tabii ki biraz böyle Cronenberg, David Lynch, bazen Wes Craven falan böyle bu esintileri hissedeceksiniz. Zaten biraz böyle seksenleri, doksanları, iki binler başlarını alan yönetmenler zaten buralardan esinlenebiliyor. Güzel detayları alabiliyor. Burada da bunlar var ama rüyayı böyle inanılmaz anlamlandırılamayacak bir şekilde düşünmeyin. Aslında buradaki rüya ile hafızanın iç içe girmesi beni en çok etkileyen şey oldu. Çünkü özellikle bilinç dışınıza ittiğiniz şeyler ileride karşınıza çıkmıyor. Yani psikoloğunuz olduğunda ya da insanlarla konuştuğunda tetikleyecek şeyler ortaya çıktığında anca öyle farkına varabiliyorsunuz. Bunları böyle belli belirsiz görmek, işte rüya mı, hafızası mı gibi ikilemde kalmak direkt filme güçlü bir giriş de sağlıyor. Ondan sonra zaten Owen'ın hikayesine kapılıp gidiyoruz. Ve film boyunca devamlı dedim ya en başta da bir dönüşüm hikayesi var. İşte okul mesela seçimler için dönüşmüş durumda. Orada böyle bir çadır kuruluyor. Onun altında çocuklar eğlensin diye bir işte bir dönüşen bir ortam hazırlanmış. Annesiyle ilgili bilgiler gördüğümüzde onun yaşadıkları, yaptıkları, zihninde gördükleri hep böyle akan, eriyen, dağılan, dönüşen şeyler. İşte dizide Pink Opaque'de gördüğü karakterler hep böyle form değiştirmeye yatkın. Devam bir transformation konusu var yani film boyunca. Bir dönüşüm, bir değişim. Burada da aslında hani Jane Schoenbrun'un da trans bir birey olmasıyla beraber filmin ana vurgusunun nereye gittiğini de aslında filmin her noktasında biraz hissettiriyor ama film o kadar belli belirsiz yapıyor ve asla elini açık etmiyor ki seyirci işte hep burada bence rahatsız oluyor. Genel zaten filmin belki puanı düşük olma nedeni de bu. Bu rahatsızlığı ama tamamen kendi hisleriyle verdiği için de film size aşırı realistik bir duygu vermek yerine daha böyle soyut bir yere çekip aslında sizi soyut bir yere çekerken de daha gerçekçi bir yere itiyor. Aslında bu ne demek? Şöyle yani Jane Schoenbrun'un yine röportajlarında özellikle vurguladığı bir şey var. Yani çok real, realizmle temellendirilmiş anlatıyı çok doğru bulmuyorum diyor. Ama kendi durduğu yerde evet realizme bir vurgu ya da realizme anlatısına bir yedirme yok. Ama bir yandan da farkında olmadığı gerçekliğe yaklaşmaya çalışıyor. Karakter ve aslında Jane Schoenbrun'un kendisi. Bu da işte o rüyalar, hafızalar, birbirine giren yerler. Bunu ben gerçekten yaşadım mı? Bu dizi gerçekten bu karakterlere mi sahip? Yoksa ben oradaki karakterleri alıp hayatımda gördüğüm başka şeylerle mi birleştiriyorum? Zaten film ilerledikçe biraz böyle işte Owen'ın gittiği yerlere dikkat ettiğinizde işte arcade dükkanları, çalıştığı yer, okulu hep belli detayların hafızasında rüyalarla birlikte karıştığını, onun zihninde bir şeyleri resmettiğini, bazı imgeleri belki de sansürleyerek ya da işte perdeleyerek rüyalarda ona göstermeye çalıştığını, anlatmaya çalıştığını görüyoruz. O yüzden de bir yandan Jane Schoenbrun'un açıklamasının aksine kendi zihninde gerçeğe yaklaşıyor. Bu da anlatıyı benim açımdan çok derinleştirdi. Hatta Maddie karakteri hep yanına geldiğinde onu daha gerçeklere iten bir yerde duruyor. Bu iki karakterin zaten diyalogları da filmin temelde nasıl bir zihniyete sahip olduğunu da bize bayağı detaylı veriyor.
Şimdi bundan sonra spoiler'a gireceğim biraz daha. Eğer filmi buraya kadar merak ettiyseniz, oğlum ne anlatıyorsun? Bir tane adam var, rüya mı görüyor işte, hafızası mı gitmiş, trans mıymış, ne, ne kimmiş bu ya, ne oluyor diye bir merak ettiyseniz ben ısrarla tavsiye ediyorum, bu filmi izleyin. Hatta şunu da çok açık söyleyeceğim. Bu filmden nefret de edebilirsiniz. Ama gerçekten sinemaya değer veriyorsanız ve film izlemeyi seviyorsanız, farklı şeylere açıksanız, sevmeseniz bile bu filmden alabileceğiniz şeyler olduğuna eminim. O yüzden şiddetle tavsiye ediyorum ve spoiler kısma geçiyorum. Şimdi spoiler kısma girerken burada benim ne düşündüğümü biraz açmam lazım. Ben açıkçası Jane Schoenbrun'ın ilk filmini de izlediğimde, We Are All Going to World's Fair filmin adı. O film de bu arada bence çok iyi. Onu da e, mutlaka izlemenizi öneririm. Onu da izledikten sonra böyle Jane Schoenbrun'ın anlatısında şeyi hissettim. Aslında filmdeki farklı karakterler tek bir karakterin dönüşmeye çalıştığı, belki olmaya çalıştığı, belki gelecekteki hali olarak gördüğü bir yere sahip. Ne demek bu? Yani Owen Maddie ile tanıştığında, Maddie'yi gördüğünde ve Maddie hayatından çıktığında hep farklı şeyler yaşıyor. Ve Maddie çok uzun süre hayatından kayboluyor. iki sene, on sene ve bu sürelerden sonra en sonunda yok olup gidiyor. Aslında bunu biraz da Pink Opaque dizisindeki karakterlerin hikayesiyle de bağdaştırıyor film. Oradaki karakterler de mesela fiziksel olarak bir araya gelemiyorlar ama ruhani olarak bağlantı halindeler. Ve böylece işte orada karşılaştıkları canavarları, işte kötülükleri, melankoliyi yeniyorlar. E biraz da film burada gördüğümüz daha o korkunç karakterleri, yine devamlı dönüşmeye çalışan karakterleri, canavarları, işte Don Ice Cream Man var, işte tuhaf böyle yüzü başı akan biri var. Melancholy Man zaten çok ürkünç, bayağı korkutucu. Yer yer böyle cinsel göndermeleri de olan bir karakter. Tehditkar yani. Ne olduğunu anlamazsanız sizi gerçekten rüyanızda gördüğünüzde ürkütebilecek seviyede bir karakter. Ve bunları Owen'ın aslında hayatının parçası olan yerlerden topladığını, bir şekilde hafızasına yerleştirdiğini ve gerçek düşüncelerini bunlarla perdelediğini ya da gerçek zihninde ne hissettiğini, duygularını perdelediğini görüyoruz. E bu da aslında kendi cinsel kimliğiyle ilgili. E bunu da Maddie varken bulmaya daha çok yaklaşıyor. Maddie onunla konuştukça, onu cesaretlendirdikçe, bak işte geçmişi hatırla, orada bunu yapmıştık, şunu yapmıştık. Ama Owen bunları düşündüğünde hem işte annesinin kanser olup onu kaybetmesi, orada bir destekçisini kaybetmesi, babasıyla ilişkisinin berbat olması, hatta hiç olmaması ki burada Owen'ın babasıyla olan ilişkisini neredeyse birkaç cümleyle veriyor ve o kadar etkili veriyor ki yani o üç cümle bile yetiyor ve sadece bakışıyorlar filmin diğer taraflarında. Babayla bir ilişki yok yani ortada. Bunu hissetmemiz bile onların hayatını, Owen'ın hayatını özellikle ne kadar böyle kopuk, ne kadar birbirine alakasız olduğunu çok iyi anlatıyor. Ve Owen, Maddie bunları söyledikçe ya da işte onu cesaretlendirmeye çalıştıkça kaçıyor, korkuyor çünkü. Ya bu cidden kolay bir şey değil. Yani bugün bu dönemde bile, yani iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde hep şunu söylüyoruz ya, artık daha şeffaf, açık, işte insanlara hoşgörü var falan. Yani çok da değil. Yani hala çok ciddi bullenebiliyorsunuz ki işte Owen'ın da hemen çalıştığı yerde bile cinsellik anlamında nasıl bullendiğini film yine bize veriyor. İşte iş yerindeki arkadaşları iş yerinde bir cinsel ilişkiye göre hemen bunu, ee, sen de ister misin, sana da verelim mi falan gibi böyle aşırı kötü. Bazen bunu hayatınızda babanızdan Ailenizden, dayınızdan falan da görebileceğiniz şekilde. Yani erkek kimliği altında tanımlandığınız, toplumsal cinsiyetle tanımlandığınız ve asla o kodlardan dışarı çıkamayacağınız bir ortamda devamlı baskıyı hissedersiniz. Belki de erkeklerin üstüne gitmesi gereken önemli baskılardan onları ileriki yaşlarında en çok zorlayan, kafalarını karıştıran, bu arada cinsel yönelimleri ne olursa olsun yani kafalarını karıştıran, zorlayan, öfke olarak dışarı çıkan en önemli konulardan biri bu aslında. Ve orada tatmin olamadıkça, kendi cinselliğiyle tatmin olamadıkça işler daha da karmaşık hale geliyor. Neyse tabii burası daha psikolojinin alanı. Çok girmeyeceğim oraya ama şuna dönersem Maddie Owen'ı cesaretlendirmeye çalıştıkça kendi hissettiklerini dışa vurma, kabullenme, anlama tarafında Owen da kaçıyor. Ve kaçtıkça onu baskılıyor. Baskıladıkça da zaten Maddie kayboluyor. İşte burada Maddie aslında Owen'ın o korktuğu düşüncelerinin bir temsili haline geliyor benim için. Tabii bu böyle konumlanmayabilir herkes için. Zaten filmin güzelliği de burada. Yani siz Maddie'yi daha somut bir hale getirseniz, soyut bir hale getirseniz, getirseniz de Owen'ın zihniyetinin bir parçası gibi düşün, zihninin bir parçası gibi düşünseniz de filmin anlatısı değişmiyor. Çünkü temel çatıda şu var. Yani bu aslında bir kendin olma hikayesi. Yani kendin ne yapacaksın? Yani bugün okumak istediğin şeyden olmak istediğin şeye kadar, nasıl bir ilişki kurmak istediğinden işte cinsel kimliğine kadar her şey senin sen olma hikayen. E film de buna odaklanıyor aslında. Yani bu filmi izleyip evet belki yine cinsel kimliğinizden dolayı buradaki karakterlerle yüzde yüz empati kuramayabilirsiniz. Ama kendiniz olma konusunda eminim ki çok şey bulacaksınız. Zaten bir de bu filmin size yakaladığı nokta yaşınızla da tutarlıysa, işte seksen doksan arası bir yerlerde doğduysanız, çocukluğunuz biraz böyle erken ergenliğiniz falan da denk geliyorsa aslında anlatılan zamanlamaya, sizi daha da etkiliyor. Çünkü bazı sahneler gerçekten neon ışıklarla, işte Pink Opaque'in estetiğiyle, dönemin yine dizilerinin benzerlikleriyle bayağı o kafa karışıklığını, oradaki böyle dünyanın iç içe geçmesi, yani işte o, o, o dönemki hayatınız bugünden baktığınızda en azından benim açımdan şöyle çok mutlu, çok güzel, çok acayip şeyler yaşasam da inanılmaz kötü, sert, mutsuz şeyler de yaşadığımı hatırladığım zaman her şey birbirine giriyor. Tam hatırlayamıyorsunuz. Ya ulan bu iyi miydi, kötü müydü, burada ne hissediyordum? Bunlar gitmeye başlıyor. Biraz Jane, Jane Schoenbrun bunu da seyirciye vermeye çalışıyor. Unuttuklarınızı işte biraz o nostalji, işte bu kuru nostalji değil. Bu güzel, hani şey gibi değil. Ne, ne kadar güzel doksanlar, işte V H S vardı, beta vardı, sürünüyorduk üç yüz altmış p'de gibi bir yerden değil. Bu nostalji daha duygularınızla yaşadığınız bir nostalji. Orada hissettiklerinizle ilgili yaşadığınız bir nostalji. E bu nostalji konusu bir de hayat sizin için zaten daha erken kötü gitmeye başlarsa hayatınıza daha erken girmeye başlıyor. Çünkü o nostalji yaşadığınız anlar sizi daha güvenli hissettiren anlar. Zaten filmin içinde de bunu görüyoruz. Özellikle Maddie ile Owen'ın yakınlaşması, uzaklaşması dönemlerinde ve Owen dizi izleyemedikçe Maddie ona okulun kimsenin kullanmadığı Öğrenciler sadece Maddie'nin kullandığı bir karanlık odada ona kasetleri çekip oraya bırakıp kasetler üzerine notlar bırakarak bölümlerle ilgili iletişime geçiyor aslında ve dizi izlemesini sağlıyor. Ve oranın güve- oranın güvenli bir yer haline gelmesini sağlıyor ve Owen devamlı o güvenli alanına gidiyor, karanlık odaya. Orada izliyor kasetleri, orada notları okuyor. Aslında Maddie ile iletişime geçiyor orada olmasa da. Ki şey bu arada güzel, hani eskiden dijital ortam olmadığında, ki bunu hani yanlış anlamayın, şey gibi boomer bir yerden söylemiyorum ama iletişime geçme yollarından biriydi aslında. İşte bir arkadaşına kaset çekersin. Sevdiğin birine işte böyle bir C D hazırlarsın, onu verirsin, o sana bir şeyler verir. Böyle bir paylaşım vardı yani. Bunu da güzel yakalamış. Tabii daha eski dönem için bu V H S beta kasetler, onların kiralanmasıyla, işte üstüne bir şeyler çekilmesiyle falan oluyordu. Bu da güzel bir detay. O güvenli alana gitme konusu işte az önce dediğim gibi hani siz hangi yaş aralığında olursanız olun, eğer işler sizin için kötü gitmeye başlıyorsa ve bazı şeyleri zihninizde çözemiyorsanız daha fazla geriye bakmaya, daha fazla orada güvenli alanlara gitmeye çalışıyorsunuz. Jane Schoenbrun da aslında bunu çok iyi bildiği için filmin her noktasında bunu vermeye çalışmış ve Owen'ın buradaki gitgellerini de iyi vermiş. Yani o zihniyetinin karışık olduğu her anda işte Maddie geliyor, ona yardım etmeye çalışıyor, baskılıyor, korkuyor, düzelmeye çalışıyor kendi kafasında. Halbuki bir sorunu yok, bir bozukluğu yok. Bunu ama anlayamıyor. Ona yol gösterebilecek biri de yok. Zaten en büyük sıkıntılardan biri de bu. Annesi kanser olduğunu söylediğinde zaten bunun farkında ve orada çok tuhaf bir sahne var. İşte elinde pamuk şekere Owen böyle tükürüyor ve annesine cevap vermek yerine kanser olmasıyla ilgili orada pamuk şekerin erimesini izliyor. Orada yine çünkü bir dönüşüm var, artık bir kayıp var. Pamuk şeker de annesi gibi yok olmaya başlıyor ve aslında erip başka bir şeye dönüşüyor. Annesi öldükten sonra işte yanan bir televizyon görüyoruz. Orada da yine o televizyonun erimesi, yine benzer bir dönüşüm, kayıp, bunların hepsini simgeliyor olabilir. Ve Owen bunları kafasında sadece imgelerle bütünleştirebiliyor. Bir anlam veremiyor. Onun için kelimelerle oluşmuş somut anlamlar yok bunların altında. O yüzden onu daha böyle tuhaf, korkak, dışarıdan bakıldığında ucube gibi görebiliyorlar. Gö- seyirci de görebilir bu arada ama Owen'ın özellikle dönüşümü tamamen bunlarla ilgili. Fiziksel dönüşüm de işte biraz böyle bedeni bozulmaya başlıyor ki zaten beden bozulması özellikle Jane Schoenbrun'un ilk filmde biraz daha fazla kullanılıyor. Bu filmde o kadar kullanmamış ama başka işte objelerin, ekranların bozulması burada devreye giriyor. Filmi ilk izlediğimde zaten şeye çok tutulmuştum yine, ekran konusu. Aslında bizim için yine bizim dönemin, bizim kuşağın ekranla ilişkisi daha zordu. Çünkü evde evlerde daha az ekran vardı. İşte bir televizyon vardı. Siz onu izlemek zorundaydınız. Daha sonra odanıza daha fazla gitmeye başladığınızda ikinci ekran böyle çok küçük bir tüplü televizyon, böyle ikinci el alınmış televizyon, işte gazeteden kuponla alınmış falan olurdu. Bu ekranla ilişkiniz, işte ona anten koymanız lazım. Daha böyle dijital aktarıcılar yok, Dijitürkler işte bilmem neler yok. Özel kanallar böyle evet alabileceğiniz kutular sonradan geldi. Onlar biraz daha ama çok pahalı, işte hemen alamıyorsunuz. O antenle oynarsın, o ekranda bir şeyler bulmaya çalışırsın. Çeker çekmez sesi yükselir. Yan odanda ailen yaşıyordur. Ses yüksek der, sıkıntı çıkar. Yani ekranla ilişkimiz zordu açıkçası. Yani kulaklık da takamıyorsun televizyona maalesef. O kadar dandik bir teknoloji.
E böyle olunca ha, takabilirsin bu arada. Hani uzun kablolu falan kulaklıkların olsa takabildiğin televizyonlar vardı ama o da bir masraf. E bunun içinde paran yok. E bunu şimdi istesen almazlar falan. Böyle ekranla ilişkimiz zordu yani. Bu ekran konusuna zaten Jane Schoenbrun da çok değiniyor. Hatta bir röportajında şunu söyledi direkt, buna çok sevindim bu arada. Bu aslında bir ekran üçlemesi olacakmış. İşte We Are All Going to World's Fair birinci film, ikinci film I Saw the T V Glow ve bir üçüncü film olacak. Üçüncü film daha da büyük ve daha geniş olacak dedi röportajında. İşte ilk film biraz daha disforiyle ilgili, o huzursuzluk haliyle. İkinci film karakterin kendini keşfiyle ilgili. Üçüncü film de artık transition'la, dönüşümle ilgili olacak diyor. Ama bu ekran konusuna odaklanması, üçlemeyi ekranlar üzerine kurmuş olması çok iyi. İşte bu noktada biraz da ilk filmine değineceğim. İlk filmi de aslında daha sanırım iki bin onlarda daha, çünkü akıllı telefon falan var ki akıllı telefonlar işte ekran olarak bizim neslin hayatını böyle iki bin sekiz iki bin dokuz civarlarında girdi ki o zaman da çok ucuz değildi ama en azından alınabilecek durumdaydı. İşte iPhone, Samsung'un ilk modelleri, farklı telefonlar vesaire. O filmde daha işte akıllı telefon var, bilgisayar var, kameralar var, video kaydı çok önde. Ve aslında biraz YouTube'un keşfi gibi. Herkesin tuhaf videolar çekip attığı o ilk dönem. Orada da bu ekrana o dönemde sahip olan, hatta birden fazla ekran, işte telefonu, bilgisayarı, başkalarının bilgisayarı, dışarıda internet kafeler, her yerde bir anda ekranlara erişimimizin çok arttığı bir dönem. Ki internet kafe eski bile kaldı o dönem yani, hani yeni de değil ama daha kaliteli bir hale gelmişti. O yüzden hani bu ekran bak, bak yaklaşımını çok sevdim. Çünkü ekran bir yerden sonra dediğim gibi hani o hiperrealizmden kaçtığınız ama bir yandan da realizme çok yaklaştığınız bir yer. Farklı insanlarla tanışabildiğiniz bir yer ve burada en kritik konu kendinizi yalnız hissettiğiniz anda ki Owen'ın I Saw T V Glow'da yaşadığı, filmde yaşadığı sıkıntı kendisi gibi insanlar olduğunun farkında değil. Varsa da nerede bunlar onu da bilmiyor. Onlarla konuşamıyor zaten. Nerede bulacak da konuşacak. Yani internet yok, bir şey yok. O yüzden ekran sizin tek bağınız ve oradaki karakterlerle bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Oradaki hikayelerle yapmaya çalışıyorsunuz. İlk filme dönersek işte World's Fair'da, World's Fair'da işler daha farklı. Orada videolar atıp video üzerinden farklı insanlarla tanışabiliyorsunuz ki orada da yarattığı baş karakter aslında belki de çok daha gelecekten onun bağ kurabileceği, belki de onun yine dönüşümüne işaret veren bir alegoriye dönüyor. Evet, I Saw T V Glow bir korku filmi değil açıkçası. En başta da söyledim. Daha çok korkularınla yüzleşme filmi ve bu korkularla yüzleşme, yüzleşip onları yok etme de değil. Aksine kabullenme, kabullenip hayatını daha mutlu yaşama, daha güvenli bir şekilde yaşama bilincini biraz daha aktarmaya çalışan ama bunu yaparken de korkutmaktan çok o psikolojik gerilim tonunu da kendi içerisine iyi yediren bir film. O yüzden I Saw T V Glow'a baktığınızda evet ben bir korku filmi bekliyorum diye girerseniz sıkıntı yaşarsınız. Ama birçok açıdan da sizi çok zorlayabilir. Ben açıkçası hani bu filmi cinsel kimliğini arayanlar tarafında da nasıl hisler yarattığını merak ediyorum. Mutlaka yazmanızı istiyorum. Hani tabii rahat edersiniz. Herkes zorunlu değil. Takma isimlerinize şunla bununla. Hani çok güzel olur. Çünkü bu film ben biraz da hani heteroseksüel bir yerden bakıp bu filmi anlamaya, bu filmi bana hissettirdiklerini kavramaya çalışıyorum. Cidden bu süreçleri yaşayan insanlar bu filmde ne hissetti? Çünkü sonuçta filmin oyuncularından işte yönetmene kadar aslında çoğunluk queer bu filmde. E, bu da filmin bütünlüğünü ve hissiyatını bence çok daha doğru bir yere koyuyor. Doğru yansıtıyor dışarıya, seyirciye. O yüzden yorumlarınızı bu anlamda merak ediyorum. Ve tabii burada şeyde konuşabiliriz. Hani bu yorumları yazarken zamanla ilişkisi de hani kendi zamanınız, benim zamanım, belki daha benden yaşlı da olabilirsiniz. Şimdi Jane Schoenbrun tabii kendisi ve kendisinden sonraki kısmı daha iyi anlıyor. Ama kendisinden önceki bazen kolay anladığımızı zannettik etsek de daha çok zor, daha zorlandığımız bir alan bizden önceki dönem. O yüzden düşük bir ihtimal ama oralarda olanlar varsa bu filmin zaman algısıyla ilgili de hani daha geçmişte bunlar nasıl yaşanıyordu kısmını da yazmak, konuşmak isteyen olursa yine yorumlarda görmek isterim. Son teknik tarafa geçmeden önce filmin son bölümüne de bir değinmek istiyorum. Gerçekten filmin son bölümü çok üzücü bir hale geliyor. Yani burada artık Owen daha açık. Burada film çok elini açık etmiyor desem de Owen çok açık. Kendiyle ilgili bazı şeyleri daha fark etmeye başlıyor. Kaçtığını, bastırmaya çalıştığını, belki de işte başka biri olarak bir yerlere gömülüp sadece ölüme terk edildiğini anlamaya başlıyor. Ve bunu hissettiği anda da berbat bir yerde çalışıyor. Böyle aş- aşırı çiğ bir eğlencenin olduğu, oradaki insanların tamamen işte hayatlarını, etrafındakilerin ne düşündüğünü hissetmeden, fark etmeden yaşadığı bir yerde. Bir cehennem gibi aslında orası. Hani cehennem tasviri hep böyle abartılı olur ya. Ateşler yanar, zebaniler bir şeydir. Halbuki orası da bir cehennem gibi. O kadar tek başına kalmışsınız ki öyle bir yerde. Her şey sizin için çok sıkıntılı ve bir anda bağırıp sesinizi duyurmak istiyorsunuz. Çığlık atmak istiyorsunuz. Böyle göğsünüzü yarıp dışarı çıkmak istiyorsunuz. Ama olmuyor. Ve ondan sonra bunu yine orada Owen zaten o sahneden sonra o bağırdığı sahne bu arada çok etkileyici. Yapıp yapmadığını yine farkında olmadan hemen pişmanlıkla, hemen korkuyla, hemen o içinde bulunduğu zümreden dışlanma, daha da yalnız kalma korkusu hemen özür dilemeye başlıyor. Aslında önceki korkuları da böyle, yani bütün yaş aralıkları boyunca çocukluğundan ergenliğine, oradan yetişkinliğine kadar aslında bu korkudan, pişmanlıktan, işte dışlanmaktan, hata yapmaktan hep korkar durumda olduğu için hemen yine özür dilemeye başlıyor. Yine o adımı atamıyor. Tabii bu korkusunun altında şu da var, yani Owen bir yerde fark ediyor ne olduğunu ama oraya daha da inse ve daha da derinleştirse daha da kötü bir yere gidecek. Daha da korkunç bir yere gidecek aslında. Kötü demeyeyim, yanlış oldu. Yani o korkunçluğu fark etmek, onunla yaşamak ve tek başına yaşamak. Belki bir destekçisi olsa gerçekten daha kolay olabilir. İşte çok kolay bir şey değil. Yani bugün bakıp bir yerden hani sadece bu filmin anlatısıyla ilgili değil. Hayatımızda da ya o O adamı niye seçtin ki? Oraya niye gittin ki? İşte dikkat edemedin mi? Niye böyle yaptın ki? Biraz düşünseydin. İşte ne olduğu belli zaten falan gibi böyle muallak. Özellikle dışarıdan baktığımız ilişkilerde olanlarla ilgili böyle keskin fikir üretmek işte bu açıdan çok kolay değil. Çünkü yazdığınız, ürettiğiniz işte bazen şu konuda da eleştiriyoruz ya insanları işte. Bu ne abi işte bütün cinsellikle ilgili şeyler hep böyle işte taciz üzerine, baskı üzerine, işte daha böyle sertlik üzerine Nasıl oluyor abi, kızlarımızı yetiştiremiyor muyuz falan gibi böyle Twitter histerileri oluyor ya, böyle arada görüyorsunuz ya da internetin farklı noktalarında. Ya abi şimdi herkesin bir geçmişi var, bir hikayesi var. Bu iş bu kadar kolay olsaydı zaten emin ol herkes kendisini bu kadar farklı ya da korkutucu olabilecek ya da tehlikeli olabilecek şekilde dışa vurmazdı. Yani aslında orada insanlar belki de kadın erkek fark etmez ki kadınlar burada daha baskın bir şekilde bunu yaşıyorlar. Bir ses çıkarmaya çalışıyorlar. Bir duyuru, yani beni anlayın, bir bakın buraya demeye çalışıyorlar. Ama genelde bakmıyoruz. Yani dinlemiyoruz da yani. Neyse, belki de bu filmi izledikten sonra bu konulara biraz daha hassasiyetle yaklaşma şansımız artar ki benim ben de bu konuda eksik buluyorum açıkçası kendimi. Asla tam oldum diyemem ya da işte her ne kadar queer birey, bireylerle, L G B T ortamıyla ally olduğumu düşünsem de her zaman onlara yüzde yüz empati kurmamız, orada olmamız, onları anlamamız ya da farklı sorunlar yaşayan insanları anlamamız çok kolay değil. Bu farklı sorun işte fiziksel bir sorun olabilir, engelli olabilir, cinsel kimliğiyle ilgili sorun olabilir, olabilir, olabilir. Yani bir, bir ton şey yaşıyor olabilir insanlar. E bunlarla her zaman empati kurmamız kendi hayatımızda zorluklarıyla beraber zor oluyor. Böyle filmler biraz bence bunu hatırlatıyor bize. Yani biz sadece kendi hayatımıza odaklanırsak ve diğer insanları uzaklaştırır anlamazsak e bu sefer zaten biz de çözüm bulamayacağız ki. Ay benim çok dertlerim var deyip e, kapattığınız her noktada sizin dertleriniz de sizle beraber büyüyecek ve asla çözemeyeceksiniz. Jane Schoenbrun'a bu açıdan teşekkür ediyorum. Gerçekten bu filmi izlemek çok ufuk açıcı ve böyle internetin aslında çok da derininde değil. A yirmi dört filmi olduğu için, Sundance'de öne çıktığı için artık bence internette ufak ufak bilinmeye, popüler olmaya da başladı. İlk dönemi kadar değil yani. Ama yine de böyle filmler daha az seyirciye ulaşıyor. Ulaştığı seyirciyi daha tedirgin ediyor. Puan düşük kaldığı için ön yargıyla yaklaşan çok oluyor. Ama ben Jane Schoenbrun'a teşekkür ediyorum. Böyle weirdo bir filmi <laughs> bize verdiği için. Üçüncü filmde merakla bekliyorum. Artık sona gelirken çok kısa birkaç şey daha değineceğim. İlk filmini bayağı on beş bin dolara çekmiş bu arada. We Are All Going to World's Fair'ı. Sonra bu film yine fark edilince o da sanırım Sundance'e giriyor bir şekilde. A yirmi dörtten on milyon dolar bütçe bulmuş. Hatta Emma Stone'a Dave McCary'nin Fruit Tree Production şirketinden de destek almış. Ya bu da güzel. Yani böyle işlerin özellikle tabii A yirmi dördün amacı bu zaten. Hani daha farklı kimsenin bu ne lan demeyeceği, pardon bu ne lan diyeceği filmleri daha çok bulmaya çalışıyorlar. Herkesin pardon, kimsenin değil. O yüzden bu desteği bulması çok kıymetli. Hele de devamlı aynı şeylerin yapıldığı, anlatıldığı, şikayetinin çok arttığı bir sinema dizi döneminden geçerken I Saw T V Glow'un böyle bir destek görmesi daha da kıymetli hale geliyor. Onun için görsel tarafı çok iyi. Görüntü yönetmenine bayıldım. Yani o nostaljiye odaklanırken hem o neonları kullanması, çevreyi bununla bütünleştirmesi, içine girdiği her ortamı, nesneyi dönüştürmesi ve bunu dönüştürürken o görsel kimliğini inanılmaz iyi oturtması çok etkiledi beni. Tabii bunda bayağı çalışmışlar çünkü bir real time akan film var, bir ekranın içindeki görüntüler var. Bu ekran içindeki görüntülerin bozulduğu anlar var. Geçmişten gelen dizilerin orijinal halleri var. Var var var. Jane Schoenbrun bunu açıklamış. Bunları otuz beş milimetreye çekip sonra işte V H S'lere aktarmışlar. Oradan betalara aktarmışlar. Oradan bo- bozuk V H S'lere aktarmışlar. Bunların üzerinden posta işte efekt çalışılmış, dijitalize işte renkler çalışmış vesaire vesaire. Gerçekten çok sanat bir yönü de var filmin görsel anlamda. Jane Schoenbrun'a da burada teşekkür etmek lazım. Titizliğiyle, detaycılığıyla çok iyi iş çıkarmış. Ve anlattığı kadarıyla da yani normalde bu tarz süreçler biraz böyle sinema tarafının emekçilerine sıkıntı yaratır. Post prodüksiyon işini çok büyütür ama hem zamanları hem paraları olduğu için hem haklarını almış insanlar hem de bu iş çok uzamamış ve güzel bir şekilde bitmiş. Bu açıdan da mutlu oldum açıkçası filmin bu detayını öğrendiğimde. Son olarak oyunculuklara zaten çok iyi. Yani ekstra bir şey dememe gerek yok. Yani Owen oynayan Justice Smith ve Maddie oynayan Jack Evan. Ama sürpriz bir isim var. Ben filmde fark etmedim. Sonra casting'e bakınca gördüm. Söylemeyeceğim. Baba bilinen bir isim. Babayı babayı oynayan kişiyi eğer cast'ta yazan isimlere bakmadan tahmin eden olursa onu da yorumlara bekliyorum ve videoyu burada bitiriyoruz. I Saw T V Glow çok uzun zamandır konuşmak istediğim bir işti. Beni çok heyecanlandıran, etkileyen bir filmdi. Bugün de elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Yine filmle ilgili sorularınız olursa konuşabiliriz. Belki haftaya yapacağım kanalda yeni bir sinema programına başladım bu arada. Ona da bakabilirsiniz. İki haftadır yapıyoruz. Biraz daha deneme sürecinde pişiyor. Daha iyi hale gelecek. Daha çok gündemi ve haberleri konuşuyoruz ama haftalık vizyonda olan filmlerle ilgili de ben konuşuyorum. O hafta sinemada izlediğim. I Saw the T V Glow'u da belki haftaya biraz da o canlı yayında yine konuşabiliriz. Eğer o yayına kadar izleyip gelirseniz beklerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada gitmeden hemen bir like, yorum, paylaşım bekliyorum. Onları unutmuyoruz artık. Haydi görüşürüz. Bay bay.